Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Paris Barış Konferansı 18 Ocak 1919 yılında toplanmış bir konferanstı. Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni ayrılan ittifak grubuna yapılacak olan barış anlaşmasının şartlarını belirlemek amacıyla toplanmış bir konferanstı. Bu konferansta hangi devletlerle olan anlaşmalar belirlenecekti? Almanya ile Versay Anlaşması, Avusturya ile Saint Germain Anlaşması, Bulgaristan'la Neuilly Anlaşması ve Macaristan'la Trianon Anlaşması'nın şartları belirlenecekti. Osmanlı Devleti ile Sevr Anlaşması'nın şartları burada değil, Sanremo Konferansı'nda belirlenecekti. Çünkü İtilaf Devletleri Osmanlı topraklarını kendi aralarında paylaşmakta sıkıntı yaşamıştır ve bunu bir sonraki döneme ertelemişlerdir. Bir genel gidişata bakalım. 32 devletin katılımıyla Birinci Dünya Savaşı sonrası mağlup olan devletlerin durumlarını belirlemek ve bu devletlerle yapılacak barış anlaşmalarının esaslarını belirlemek amacıyla toplanmış bir konferanstır. Konferansın ana devletleri kimlerdir? İngiltere, Fransa, Japonya, İtalya ve ABD'dir. Konferansa baktığımız zaman maddelerine manda sistemi resmileşmiştir. Buna göre Arap Yarımadası, Irak, Suriye ve Filistin manda sistemiyle yönetilecek. Doğu Anadolu'da ise bir Ermeni devletinin kurulmasına karar verilmiştir. Yine Almanya'nın toparlanmasına fırsat verilmeden ağır şartlar taşıyan bir anlaşmanın imzalaması kararlaştırılmıştır. Bu anlaşma hangi anlaşmaydı? Versay Anlaşması'ydı. Almanya ile imzalanan Versay Anlaşması o kadar ağır bir şartlar taşımış ki İkinci Dünya Savaşı'nda çıkmasına neden olan bir anlaşma olmuştur. Yine Wilson ilkeleri doğrultusunda dünya barışını sağlamak için Amerika'nın da isteğiyle Cemiyeti Akvam yani Milletler Cemiyeti oluşturulmuştur. Gizli anlaşmalarla İtalya'ya verilmesi gereken İzmir ve çevresi İngiltere'nin de desteğiyle Yunanistan'a verilmiştir. Çünkü İngiltere güçlü bir İtalyan yerine zayıf kendi isteklerini geçirebilecek bir devlete ihtiyaç vardı. Bu da Yunanistan'dı ve İngiltere bundan dolayı Yunanistan'ı desteklemiştir. Yine İtilaf Devletleri konferans sonucunda Osmanlı Devleti dışında diğer ittifak devletleriyle imzalanacak olan barış şartları konusunda anlaşılmış ve Osmanlı Devleti ile yapılacak olan barış anlaşmasını ertelemiştir. Burada iki önemli notumuz var ve soru gelme olasılığı da yüksek olan iki nottur. Manda ve himaye fikri ilk kez Paris Barış Konferansı'nda ortaya çıkmıştır. Yine İtilaf Devletleri arasındaki ilk görüş ayrılığı Paris Barış Konferansı'nda ortaya çıkmıştır. Tekrarlıyorum, manda ve himaye fikri ilk kez Paris Barış Konferansı'nda ortaya atılmıştır. İtilaf Devletleri arasındaki ilk görüş ayrılıkları yine Paris Konferansı'nda ortaya çıkmıştır.
Peki İstanbul hükümeti itilaf devletlerine karşı ne tür tedbirler almıştır arkadaşlar? Türkleri sükunete çağırarak nasihat kurulları oluşturulmuştur. Yine hükümetin yeniden güven sağlaması amacıyla Saltanat Şurası oluşturulmuş, toplanmıştır. Bu Saltanat Şurası nerede önümüze çıkacak? Sevr Antlaşması'nı imzalayan kurul olarak karşımıza çıkacaktır. Ve Sevr Antlaşması'nı imzalayan Saltanat Şurası vatan haini ilan edilmiştir. Vatan hainleri olarak ilan edilmişlerdir. Ve Sevr Antlaşması sırf Mebusan Meclisi'nin onayından geçmediği için yürürlüğe de girmemiştir. Yine Mustafa Kemal 9. Ordu Müfettişi olarak Anadolu'ya gönderilmiştir. 9. Ordu Müfettişi olarak Samsun'a çıkacaktır Mustafa Kemal. Daha sonra İstanbul hükümetinin temsiliyetçi tutumu çeşitli bölgelerde cemiyetler kurulmasına yol açmıştır. Çünkü İstanbul hükümeti artık itilaf yanlısı, itilaf devletlerinin dediği şekilde hareket eden bir devlet haline gelmiştir ve bu devlete karşı yararlı cemiyetler oluşturulmaya başlamıştır. Ülkedeki direniş harekatlarını sağlamak amacıyla bu cemiyetler oluşturulmuştur. İzmir'in işgali arkadaşlar, İzmir'in işgali çok önemli. 15 Mayıs 1919 yılında gerçekleşmiştir. Bildiğiniz gibi ÖSYM konu sınırlandırması getirdi. Atatürk'ün iç ve dış politikası konulara dahil değil. Bundan dolayı 20. yüzyılın başında Osmanlı Devleti, Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi ve Kurtuluş Savaşı muharebeler dönemi çok önemli. Bu üç konuda da soru gelme olasılığı çok yüksek konular. Lütfen bu üç konuya da çok dikkat edelim. İzmir işgaline bakalım. Paris Konferansı'nda İzmir ve çevresini işgal etme hakkı elde eden Yunanistan en büyük destekçisi kim olacaktır? İngiltere olacaktır. Magero ideali. Magero ideali büyük bir Bizans devletinin yeniden canlandırma planıdır. Batı Anadolu ve Trakya topraklarına katmayı ve Doğu Karadeniz'de Rum devleti kurmayı amaçlayan Yunanistan 15 Mayıs 1919'da İzmir'i işgal etmiştir. İzmir halkı işgali önlemek için örgütlenmeye başlamıştı ve bu doğrultuda İzmir Reddi İlhak Cemiyeti oluşturulmuştu. Demek ki İzmir Reddi İlhak Cemiyeti ne zaman oluşturuluyor? İzmir'in işgali esnasında oluşturulmuş bir cemiyettir. Hukuku Beşer yazarı Hasan Tahsin, Osman Recep Nevres Yunanlılara ilk kurşunu atan kişidir ki zaten önceki zamanlarda YKS sınavında çıkmış bir sorudur bu. Yine Albay Süleyman Fetih Bey Zito Venizelos demediği için şehit edilmiştir. Zito Venizelos nedir? Yaşasın Venizelos demediği için şehit edilmiştir. İzmir işgalini protesto etmek için Fatih ve Sultanahmet'te iki tane büyük miting düzenlenmiştir. Ve bu mitinglere Halide Edip, Nakiye Hanım, Selim Sırrı Tarcan, Sait Bey ve Mehmet Emin Yurdakul gibi edebiyatçılar katılmıştır. İzmir işgalinin en önemli sonucu nedir? Kuvayi Milliye ruhunun ortaya çıkmasıdır. Yani direniş ruhunun ortaya çıkmasıdır.
Amiral Bristol raporu bizim uluslararası haklılığımızı ve milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan ilk belgedir arkadaşlar. İzmir işgali dünya kamuoyunda büyük yankı uyandırmıştır. İstanbul hükümetinin de isteğiyle bölgede yaşanan olayların incelenmesi için bir komisyon oluşturulmuştur. Amiral Bristol başkanlığında komisyon oluşturularak incelemeler yapılmış ve rapor hazırlanmıştır. Bu rapora biz Amiral Bristol raporu diyoruz. Rapora baktığımız zaman İzmir işgalinin haksızlığını ve milli mücadelenin de haklılığını ortaya koyan uluslararası ilk belge olarak karşımıza çıkmaktadır. Raporda yer alan bilgiler şu şekildedir arkadaşlar. Bilindiği gibi Yunanların İzmir'de çoğunlukta olmadığını ve Yunanların haksızlığa uğramadığını, tam tersine Türklerin çoğunlukta olduğunu ve Türklerin haksızlığa uğradığı belirtilmiştir. Yine General Milne raporuna baktığımız zaman İngiliz General Milne, Türkler ve İtilaf Devletleri arasında bir tampon bölge oluşturacak şekilde sınır belirlemesidir. Biz bu sınıra Milne hattı diyoruz. Hattın hazırlanmasının en büyük amacı Yunan kuvvetlerine zaman kazandırmaktır. Rapora göre Türk kuvvetleri belirtilen sınırı 3 kilometre gerisine çekilmeli. Buna karşı Yunan kuvvetleri de hattı ileri, ileri geçmemeleri belirtilmiştir. Mustafa Kemal kesinlikle bu hatta uyulmamasını emretmiş ve Kuvayi Milliye hattı olarak tanımlanmamıştır. Evet, şimdi cemiyetlere bakalım arkadaşlar. Cemiyetler ikiye ayrılıyor. Bir yararlı cemiyetler, bir de zararlı cemiyetler. Yine zararlı cemiyetler kendi arasında ikiye ayrılmaktadır. Bir azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler, bir de milli varlığa düşman olan cemiyetler vardır. Önce bir yararlı cemiyetlere bakalım. Trakya Paşaeli Cemiyeti, Vilayeti Şarkiye yani Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, İzmir Reddi İlhak Cemiyeti, Kilikya Cemiyeti yani Adana'da kurulmuş, Milli Kongre Cemiyeti, Kars İslam Şurası, Anadolu Kadınlar Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Milli Müdafaa Mimim Cemiyeti yani Milli Karakol Cemiyeti bizim yararlı cemiyetlerimizdir. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler Pontus Rum Cemiyeti, Mavi Mira Cemiyeti, Etnik Eterya Cemiyeti, Kordos Cemiyeti, Yunan Kızıl Haç Cemiyeti, Rum İzcilik Okulu, Hınçak ve Taşnak Cemiyeti, Ermeni İntikam Alayları, Alyansı İsrailit Cemiyeti. Milli varlığa düşman cemiyetler ise İngiliz Muhbir Cemiyeti, Wilson Prensipleri Cemiyeti, Türk Teali Cemiyeti, Teali İslam Cemiyeti, Sulh ve Selamet Osmanlı Fırkası ve Hürriyet ve İtilaf Fırkası.
Şimdi yararlı hocam bu kadar cemiyet var, biz nasıl ayıracağız? Yararlı cemiyetlere ayırın, gerisi zaten çıkacaktır kendiliğinden. Şimdi arkadaşlar yararlı cemiyetlerin kurulmasına dikkat edin. Ya bir Türkiye'de, yani bizim Türk topraklarının ya bir bölgesinden ismini almıştır. Ya bakın burada Trakya. Bak burada Doğu Anadolu diyor. Bak mesela şehir, İzmir, İzmir, Adana. Milli zaten denildiği zaman zaten yararlı olacak. Kars şehir yine. Anadolu yine bir bölge. Milli müdahale, bak milli diyor. Milli, bak yine milli. Yani yararlı cemiyetler bir bölgeden, bir şehirden ismini almışsa muhakkak o bir yararlı cemiyettir. Onun dışındakiler ise zararlı cemiyet olarak alacağız. Tamam mı? Şimdi Trakya Paşaeli Cemiyeti önemli. Dikkat edelim. Ondan sonra Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti önemli. Kars İslam Şurası geleceğiz. Kurulmuş ilk yararlı cemiyettir Kars İslam Şura Cemiyeti. Bunlar da mühimmat açısından çok önemli iki cemiyettir. Yavaş yavaş geleceğiz. Şimdi yararlı cemiyetlerin ortak özelliklerine bakalım. Yararlı cemiyetler ne tür özellikler taşımaktadır? İşgallere karşı Türk milletine karşı gelen ilk tepkidir. İşgallere karşı. İstanbul hükümetinin işgallere karşı tepkisiz kalması üzerine kurulmuştur. Bu kuruluş nerede gerçekleşmişti? İzmir işgal edildiğinde İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmemiş ve Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturulmaya başlamıştır. Bununla birlikte İzmir Reddi İlhak Cemiyeti oluşturulmuştu arkadaşlar, hatırlarsanız İzmir işgal edildiğinde artık bu dönemde yeni yeni yararlı cemiyetler oluşturulmuştu. Sırf bu saldırı işgallere karşı. Bağımsızlığın korunması ve milliyetçilik düşüncesi cemiyetlerin oluşmasını sağlamıştır. Cemiyetlerin kurulmasında zararlı cemiyetlerin faaliyetleri de etkili olmuştur. Çünkü zararlı cemiyetler birçok faaliyet göstermeye başlamış. Bunun karşısında ne yapılmıştır? Bu zararlı cemiyetlerin faaliyetlerini etkisiz hale getirmek için yararlı cemiyetler kurulmaya başlamıştır. Kuvayi Milliye ruhu cemiyetin çalışmaları sonucu ortaya çıkmıştır. Milli mücadele açısından en olumsuz yönleri ise bölgesel kuruluş amaçlamaları ve birbirlerinden kopuk hareket etmeleridir. Demek ki yararlı cemiyetlerin olumlu yanlarının yanında bir de olumsuz yanları vardır. Olumsuz yanı nedir? Bölgesel kuruluşlar amaçlamıştır. Yani bir bütün olarak korumak amaçlamamıştır. Sadece çıkan bölgelerde çıkan isyanları bastırmak amacıyla yapılmıştır ve birbirinden kopuk yapılmıştır. Bunu yapmayan tek bir kongre vardır. O da Milli Kongre Cemiyeti'dir. Bütün yararlı cemiyetler Sivas Kongresi'nde, bak bu çok önemli arkadaşlar. Bütün yararlı cemiyetler Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında toplanmıştır. Zaten Sivas Kongresi'ne geldiğimiz zaman bunu ayrıntılı bir şekilde göreceğiz.
Şimdi tek tek yararlı cemiyetlerimize bakalım. Trakya Paşaeli Cemiyeti Cafer Tayyar Bey tarafından Edirne'de kurulmuştur. Mondros'tan sonra kurulan ilk cemiyettir. Demek ki Mondros'tan sonra kurulan ilk cemiyet hangisidir? Trakya Paşaeli Cemiyeti'dir. Amaç nedir? Doğu Anadolu Trakya'yı Rumlardan korumak ve bölgenin Türklere ait olduğunu kabul ettirmek amacıyla oluşturulmuş bir cephedir. Trakya Paşaeli Cemiyeti hangi zararlı cemiyete karşı oluşturulmuştur? Mavi Mira Cemiyeti'nin zararlı faaliyetlerine karşı oluşturulmuş yararlı bir cemiyettir. Trakya Paşaeli Cemiyeti. Edirne ve Lüleburgaz kongrelerinin düzenlemiş. Osmanlı Devleti'nin dağılması halinde Trakya'da yeni bir Türk Devleti'nin kurulmasını amaçlamıştır. Vilayeti Şarkiye yani Doğu Anadolu Cemiyeti. İstanbul'da kurulan cemiyetler daha sonra merkezini Erzurum'a taşımıştır. Demek ki bu önce İstanbul'da kurulmuştur, daha sonra merkezini Erzurum'a taşımıştır. Peki amaç nedir? Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemek istemiştir. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti'ne karşı mücadele etmiştir. Trakya Paşaeli Cemiyeti kime karşı mücadele etmişti? Mavi Mira Cemiyeti'ne karşı mücadele etmişti. Vilayet-i Şarkiye yani Doğu Anadolu Cemiyeti kime karşı mücadele edecek? Hınçak ve Taşnak Cemiyeti'ne karşı mücadele edecektir. Peki arkadaşlar bu Hınçak ve Taşnak Cemiyeti aklımıza nereden gelecekti? Hatırlarsanız biraz hafızalarımızı yoralım. Ben Kafkas Cephesi'ni anlatırken Ermenilerin Lübnan ve Suriye'ye zorunlu göçe tabi tutulmuşlar. Çünkü neydi? Osmanlı Devleti'ne karşı isyan hareketlerine başlamışlar. Zaten bu isyan faaliyetlerini tetikleyen cemiyet hangisiydi? Hınçak ve Taşnak Cemiyeti. Yani bir Ermeni cemiyetidir bu. Demek ki Vilayet-i Şarkiye kime karşı yapılmıştır? Hınçak ve Taşnak Ermeni cemiyetine karşı yapılmıştır. Fransız gazete Le Pays, Türkçe gazete Hadisat ve Albayrak Doğu illerin Türk yurdu olduğunu savunmuştur. Demek ki Türkleri savunan Fransız bir gazete vardır. Biz bu gazeteye ne diyoruz? La Pays gazetesi diyoruz. Bunun yanında Hadisat ve Albayrak da yararlı cemiyetleri savunmuştur. Bu cemiyetin Erzurum Kongresi'nin toplanmasını yine sağlamıştır. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Arkadaşlar tarih boyunca şimdi Trabzon Rum İmparatorluğu hatırlarsanız Fatih Sultan Mehmet tarafından ortadan kaldırılmıştı. Fatih'ten sonra sürekli Trabzon Rum İmparatorluğu'nu yeniden canlandırma umutları vardı ve birçok faaliyet girişiminde bulunmuştur. Bakalım Trabzon merkezi kurulmuştur. Cemiyetin amacı nedir? Pontus Rum Devleti'nin kurulmasını engellemek ve bölge halkının haklarını savunmaktır. Demek ki Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti ne için oluşturulmuştur? Pontus Rum Devleti'nin yeniden kurulmasını engellemek amacıyla oluşturulmuştur. Erzurum Kongresi'nin toplanmasına da yardımcı olmuştur. Vilayet-i Şarkiye Erzurum Kongresi'nin toplanmasına yardımcı olmuştu. Yine Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti de Erzurum Kongresi'nin toplanmasında etkili olacaktır.
İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti Paris Barış Konferansı'nda alınan kararlara göre İzmir'in Yunanistan'a verilmesi üzerine kurulmuş bir cemiyettir. Amaç nedir? Batı Anadolu'nun Türklere ait olduğunu dünyaya duyurmaktır. Demek ki İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin amacı nedir? Batı Anadolu'nun Türklere ait olduğunu dünyaya duyurmaktır. Çeşitli sebeplerden dolayı etkili çalışma yapamamış. İzmir'in işgalinden hemen önce adını değiştirerek İzmir Reddi İlhak olmuştur. Biz İzmir Reddi İlhak'ı nerede görmüştük arkadaşlar? İzmir işgal edildiği sırada halk bu işgallere karşı direniş göstermeye başlamıştır ve bu açıdan İzmir Reddi İlhak Cemiyeti'ni oluşturmuştur. Zaten İzmir Reddi İlhak'ı bir daha üstünden geçeyim. İzmir işgalini önlemek ve bölgenin Türklere ait olduğunu dünyaya duyurmak amacıyla oluşturmuştur. Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinin düzenlenmesini sağlamıştır. Kilikya Cemiyeti. Arkadaşlar Kilikya Cemiyeti denildiği zaman Adana aklımıza gelecek. Önce İstanbul merkezi kurulmuştur. Daha sonra merkezini nereye taşımıştır? Adana'ya taşımıştır. Çukurova bölgesinin Türk yurdu olduğunu, bölgeyi Ermeni ve Fransız işgallerine karşı savunmuştur. Arkadaşlar zaten şimdi ileriki zamanlarda konumuza geleceğiz. Güney cephesi var. Güney cephesinde Türkler Ermeni ve Fransız işgallerine karşı mücadele etmiştir. Ermenilerin bir numaralı merkezi Çukurova Adana bölgesini işgal etmek olmuştur. Ancak bunu başaramamıştır. Şimdi Milli Kongre Cemiyeti ile devam edelim. Milli Kongre Cemiyeti Doktor Esat Işık önderliğinde İstanbul'da kurulmuştur. Arkadaşlar bu kongre önemli. Biraz dikkat edelim özellikle bu kongreye, cemiyete. Bütün milli güçleri birleştirmeye amaçlayarak mücadeleyi basın yayın yoluyla yürütmüştür. Cemiyetin kurucularından olan Doktor Esat Işık, Kuvayi Milliye tabirini ilk kez hazırladığı raporda kullanmıştır. Demek ki Kuvayi Milliye tabiri ilk kez nerede kullanılmıştır? Bu raporda kullanılmıştır. Yani Milli Kongre Cemiyeti'nin raporunda kullanılmıştır. Doktor Esat Işık raporunda kullanılmıştır. Demek ki bu Doktor Esat Işık raporu nerede geçecektir? Milli Kongre Cemiyeti'nde geçecektir. Tekrardan söylüyorum. Kuvayi Milliye tabiri ilk kez Doktor Esat Işık raporunda geçmektedir. Bu rapor nerede yer alacak? Milli Kongre Cemiyeti'nde yer alacaktır. Kars İslam Şurası Cemiyet Osmanlı Devleti'nin dağılması halinde Güney Kafkasya'da yeni bir Türk Devleti'nin kurmasını amaçlamıştır. Cemiyet Ermenilere karşı mücadele etmiş, Erzurum Kongresi'ne temsilci göndermiştir. Anadolu Kadınlar Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne baktığımız zaman Mustafa Kemal'in isteğiyle İzmir'de kurulmuş bir cemiyettir. İşgallere karşı protesto mitingleri düzenlenmiş, ordunun içinde yardım kampanyası başlatmıştır. Milli Karakol Cemiyeti ve Milli Müdafaa Cemiyeti daha çok istihbari ve Askeri daha çok istihbari bilgileri taşımak amacıyla oluşturulmuş cemiyetlerde. Milli Karakol Cemiyeti'ne baktığımız zaman İstanbul'dan Anadolu'ya silah sevkiyat işlerini yürütmüş. Demek ki silahları nereden getirmişlerdir? İstanbul'dan Anadolu'ya Milli Karakol Cemiyeti aracılığıyla getirmişlerdir. Yasal izni olmadığı için cemiyet faaliyetlerini gizli yürütmüştür. Faaliyetlerini gizli yürüttüğü için Milli Karakol Cemiyeti'ne biz gizli cemiyet olarak da adlandırıyoruz. Milli Müdafaa yani MİMİM Cemiyeti ise milli mücadeleye destek olmak amacıyla topladığı istihbarat bilgilerini Anadolu'ya göndermiştir. Demek Milli Karakol Cemiyeti ne yapacak? Silah sevkiyatını gerçekleştirecek. Milli Müdafaa yani MİMİM Cemiyeti ise istihbari bilgiler gönderecektir. Şimdi arkadaşlar zararlı cemiyetlere bakalım. Bu azınlıkların, biz ne yapmıştık zararlı cemiyetlere? Azınlıkların kurduğu cemiyetler, bir de milli mücadeleye karşı olan cemiyetler vardı. Bakalım şimdi azınlıkların kurduğu cemiyetleri. Pontus Rum Cemiyeti Trabzon merkezi kurulmuş bir cemiyettir. Pontus Rum Devleti'ni yeniden canlandırmak amacıyla oluşturulmuş bir kurumdur. İstanbul'daki Rum Patrikhanesi tarafından desteklenmiştir. İstanbul'daki Rum Patrikhanesi tarafından destekleniyor. Mavi Mira Cemiyeti Rum Patriği tarafından İstanbul'da kurulmuştur. Amaç nedir? Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak. Yani Magero ideali. Pontus Rum Devleti'nin amacı Pontus Rum İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmaktır. Mavi Mira Cemiyeti'nin amacı ise Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmaktır. Zararlı cemiyetler arasında en etkili ve en kapsamlı cemiyet hangisidir? Mavi Mira Cemiyeti'dir. Etnik Eterya Cemiyeti Rumlar tarafından kurulan ilk cemiyettir. Demek ki Etnik Eterya Cemiyeti'nin özelliği nedir? Rumlar tarafından kurulmuş olan ilk cemiyetlerde dikkat. Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak amacıyla faaliyetlerde bulunmuştur. Bunun yanında Rum İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak. Pontus Rum, Rum İmparatorluğu'nu canlandırmak istiyor. Mavi Mira Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak istiyor. Etnik Eterya ise hem Bizans İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak hem de Rum İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak istemiştir. Kordos Cemiyeti'nin bir diğer adı Rum Göçmenler Cemiyeti. Mavi Mira Cemiyeti'ni desteklemiştir. Gizli adı Kordos olan kuruluş Rum Göçmenler Komisyonu adı ile bilinmektedir. Amaç nedir? İstanbul, Trakya, Trabzon, İzmir gibi yerlerde düzeni bozmak, Yunanistan'dan gelen özel görevleri Rum göçmeni gibi göstermek ve Doğu Karadeniz'e yerleştirerek Rum sayısını arttırmaktır. Zaten bir bölgede bir nüfus fazlaysa, bir ırk fazlaysa, bir ulus fazlaysa ne olur? Orada devlet kurma hakkına sahip olurlar. Burada ne yapıyorlar? Gizliden Rumları getirip buraya yerleştirerek sayıyı arttırıp orada hak sahibi olmak istiyorlar.
Şimdi Hınçak ve Taşnak Cemiyeti Ermeni Patriği Zaven Efendi tarafından kurulmuş, Cenevre'de kurulmuş bir cemiyettir Hınçak. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti farklı farklı alanlarda kurulmuştur. Hınçak demek ki nerede merkez olarak kuruluyor? Cenevre'de merkez olarak kuruluyor. Taşnak Cemiyeti ise Tiflis'te merkez olarak kurulmuştur. Amaç nedir? Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak istenmiştir. Alyans İsraelit. İsraelit zaten isminde de anlaşılacağı gibi İsrail'e ait bir cemiyettir. İstanbul'da Gençlik Teşkilatı adıyla kurulan cemiyet Anadolu'da İsrail çıkarlarını koruyarak ileride İsrail devletini kurmayı amaçlıyor. Şimdi milli varlığa düşman cemiyetlere bakalım. Milli varlığa düşman cemiyetler genellikle hilafet ve saltanat taraftarı olan cemiyetlerdir. Bunlar eski düzenin devam etmesini, yeni herhangi bir düzenin kurulmasını istemeyen gruptur. Bakalım, saltanat ve hilafet yanlısı olup Türkler tarafından kurulmuştur. İlk kurulan zararlı cemiyetler azınlıklar yani yabancılar tarafından kurulmuştu. Bu demek ki kimler tarafından kuruluyor? Türkler tarafından kurulan zararlı cemiyetlerdir. Kuvayi Milliye Hareketi'ni hayalci olarak değerlendirmişlerdir. Manda ve himaye fikrini savunmuşlardır. Yani sömürgeciliği savunmuşlardır. Anadolu'da milli bilinci yok etmeye çalışmışlardır. İngiliz Muhbirler Cemiyeti Said Molla tarafından İstanbul'da kurulmuştur. Kuruluşun İngiliz himayesine girmekle mümkün olacağını savunmuştur. Yani diyor ki biz bu kötü durumda kurtulmak istiyorsa İngilizlerin himayesine girmeyi kabul etmekle sağlayabiliriz demişlerdir. Padişah Vahdettin ve Damat Ferit Paşa da üyeleri arasında bulunmaktadır. Wilson Prensipleri Cemiyeti kurucuları arasında Halide Edip, Refik Halit ve Yunus Nadi bulunmaktadır. Şimdi soracaksınız hocam biz İzmir işgalini işlerken Ana Fatih ve Ayasofya mitinglerinde Halide Edip, Refik Halit Karay, Yunus Nadi'yi görmüştük. Onlar miting düzenlemişti. Halkı direnişe karşı hareketlendirmişti. Evet, önceden arkadaşlar bunlar milli mücadeleyi desteklememişlerdi. Kurtuluşun Amerika'nın himayesine girmekle mümkün olduğunu savunmuşlardır. Ancak ileriki zamanlarda bu durumdan vazgeçmiş ve milli mücadeleyi en büyük destekçilerinden olmuşlardır. Ve İzmir işgalinde de halkı direnişte büyük etkileri olmuştur. Yine kurtuluşun Amerika'nın himayesine girmekle mümkün olduğunu savunmuşlardır. Sivas Kongresi'nde manda ve himaye fikrinin kesin reddedilmesi üzerine milli mücadeleye katılmışlardır.
Kürt Teali Cemiyeti Wilson ilkelerine bağlı olarak İngiliz himayesinde Güneydoğu Anadolu'da bağımsız bir Kürt devletini kurmayı amaçlamışlardır. Biz bazen diyoruz ya hani Kürt devleti kurulacak. Demek ki Kürt devletinin ortaya çıkma hayali nerede çıkıyor? Wilson ilkeleri, yani Amerika'nın bir oyunu olarak ortaya çıkıyor. İngiliz ve Ruslar tarafından desteklenmiş ancak bölge halkı tarafından reddedilmiştir. Teali İslam Cemiyeti vatanın kurtuluşunun saltanat bir hilafete bağlı olmakla mümkün olduğunu savunan bir cemiyettir. Ne cemiyet özellikle İttihat ve Terakki Cemiyeti tarafından desteklenmiştir. Sulh ve Selamet Osman Fırkası ise milli mücadeleye karşı çıkmış, Damat Ferit Paşa hükümeti tarafından desteklenmiştir. Kurtuluşun saltanat ve hilafete bağlı kalmakla mümkün olduğunu savunan bir cemiyettir. Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Hürriyet ve İtilaf Fırkası genellikle İttihat ve Terakki'ye karşı kurulmuş bir parti, bir fırka özelliği taşımaktadır. Bakalım, İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne karşı kurulan fırka dönemin en büyük muhalif partisidir. Demek ki muhalif parti derken İttihat ve Terakki Cemiyeti ön plandayken ona muhalif olan, ona karşı olan parti kimmiş? Hürriyet ve İtilaf Fırkası'dır. Ve milli mücadele karşıtlığı yaparak Alemdar ve Peyam-ı Sabah gazetelerinde görüşlerini yayınlamıştır. Eğer Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nda Hürriyet ve İtilaf Fırkası eğer milli mücadele karşıtlığı yaparak Alemdar ve Peyam-ı Sabah'ta görüşlerini yazıyorsa biz Alemdar ve Peyam-ı Sabah'ın milli mücadeleye karşı gazeteler olduğunu da söyleyebiliriz. Nigehban Askeri Cemiyeti, askerlerin bekçileri anlamına gelen cemiyet, emekli subaylar tarafından oluşturulmuş bir cemiyettir. Şimdi Kuvayi Milliye ve özelliklerine bakalım arkadaşlar. Mondros Antlaşması'ndan sonra Anadolu'da başlayan işgallere karşı oluşturulan bölgesel nitelikli direniş örgütlerine biz Kuvayi Milliye, yani ulusal güç diyoruz. Demek ki Kuvayi Milliye bütün ülkeyi değil sadece bölgesel kurtuluşları amaçlayan bir kurumdur. Bakalım Kuvayi Milliye'nin sağladığı faydalar nelerdir? Milli mücadelenin ilk direniş örgütü kimdir? Kuvayi Milliye'dir. Anadolu'nun işgalleri üzerine başlayan bölgesel harekettir. Demek ki ulusal değil, bölgesel harekettir. Bu bize geçici bir çözüm üretir. Bize kalıcı olması için ulusal hareketler, ulusal kurtuluşları savunması gereken bir örgüt lazım. Ama Kuvayi Milliye ne yapacaktır? Bölgesel hareketleri destekleyen bir kurum olarak oluşturulacaktır. Tek bir merkeze bağlı değillerdir. Mondros Antlaşması'yla tehris edilen askerler harekata katılmışlardır. Demek ki Kuvayi Milliye'ye katılan kimlerdir? Mondros'tan sonra Osmanlı ordusunun askerliğe terhis edilmiştir. Sadece 50 bine yakın asker bırakılmıştı. Bu askerler nereye gelecektir? Kuvayi Milliye'ye gelecektir.
Düzenli ordunun kurulması için zaman kazanılmıştır. Bizim düzenli bir orduya ihtiyacımız var. Biz bu düzenli orduyu kurana kadar geçici bir orduya ihtiyacımız vardı. Bu ihtiyacı da kim karşılayacaktır? Kuvayi Milliye Ordusu karşılayacaktır. TBMM açıldıktan sonra Kuvayi Milliye Birlikleri Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanmıştır. Kuvayi Milliye'nin kaldırılma sebeplerine bir de bakalım arkadaşlar. Askerliğin yeterli tekniğini iyi bilmemeleri, yine dağınık, düzensiz olması ve TBMM'nin otoritesinin altına girmek istememesi. Düzenli orduların durdurmakta başarısız olmaları, halktan zorla para ve eşya toplamaları, suçluları kendi yöntemleriyle cezalandırmaları ve düzenli ordunun kurulması, kaldırılma sebepleri arasında gösterilebilir. Kısa bir notumuz var. Düzenli ordu kurularak Kuvayi Milliye kaldırılmıştır. Bu Kuvayi Milliye'de yer alan Demirci Mehmet, Demirci Efe, Çerkez Ethem gibi bazı Kuvayi Milliyeciler düzenli orduya katılmayıp TBMM'ye karşı isyan çıkarmıştır. Biz TBMM'ye geldiğimizde özellikle Demirci Mehmet Efe isyanı, Çerkez Ethem isyanı olarak karşımıza çıkan isyanları göreceğiz. Bunlar TBMM'ye karşı isyan etmişlerdir ve bunların da isyan etmesiyle birlikte düzenli ordu çalışmaları hızlanmış ve düzenli ordu oluşturulmuştur. Arkadaşlar 20. yüzyılda Osmanlı Devleti'ni burada bitiriyoruz. Bir dahaki konumuz ise Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemidir. İyi çalışmalar, görüşmek üzere.